Valla biz mutlu çapulculardanız, direnen çapulculardanız. İnanıyoruz. Çapulcuyuz. Yani çapulcu oğlu çapulcuyuz harbi öyle. Babadan oğula geçen bir çapulculukla. Niye buradayız? Çünkü özgürlüklerimize inanç, yani inandığımız şeylere sahip çıkmak için buradayız. Özgürlüğümüz elimizden gidiyor. Artık bu gezi olayı bardağı taşıran son damlaydı ve hani olay tamamen bir ağacı geçti artık. En başta evet burada ağaçlar yıkılmasın, AVM yapılmasın diye buradaydık. Ancak şu an geldiğimiz nokta insanların özgürlükleri, insanların artık öyle bir başbakan ki kendi halkına hakaret edecek hale geldi. Evet, çapulcu diyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz ama bu aslında bir başbakanın kendi halkına ne kadar sevmediği, insan sevmediğini gösteren, hakaret ettiğini gösteren bir şey ve insanı sevmeyen bir insanın demokrasiden bahsetmesi mümkün değil ve hani 21. yüzyıldayız artık ve bu diktatörlüğe karşı hayır demek için buradayız. Talebim, istediğimiz en büyük şey bu insanların başımızdan gitmesi. Ama yani işte savunduğumuz şey demokrasi aslında. Hani herkes kapalısı da, inançlısı da, inançsızı da, zartı da, zurtu da, herkes ya bölünmek istemiyoruz. Biz mutluyuz, yaşadığımız yeri seviyoruz. Yani İstanbul'u seviyoruz, Türkiye'yi seviyoruz, Ankara'yı, her yeri ve buralarda istediğimiz gibi düşüncemizi açıkça söyleyebilecek şekilde yaşayabilmek istiyoruz. Tek istediğimiz şey bu yani, başka da bir şey değil.